Merhabalar arkadaşlar. Bugün Dark Passage kanalında yeni bir içerikle karşınızdayız. Asım'la beraber. Kardeş Ligne serisi. O serinin ilk videosuyla karşınızda olacağız şimdi. Serimizi hemen ben size ufak açıklayayım. Bize siz videolar gönderdiniz. Bu videolarda liginiz vesaireniz yazmıyor. Benle Asım bunu bilmiyoruz. O ligleri tahmin etmeye çalışacağız. Doğru bilen kişi artı bir puan kazanacak. O tarz bir sistem. Ayrıca da gün sonunda, videonun sonunda en beğenilen harekete de ödülümüz var Asım. O yüzden <laughs> şimdi
Evet. <laughs> Videolara geçmek için sabırsızlanıyorum.
şimdi yenilmeye hazır mısın? Onu söyle önce.
Ben yenilmem. Yerim.
Yani bu arada bu olayda gerçekten iyiyim. İşim bu sonuçta.
Ya tabii şimdi altını bronzu daha iyi anlarsın.
Evet, işte o yüzden.
İnsan kendini daha iyi anlar ama ben yeneceğini kolay kolay düşünmüyorum ya.
İyi bakalım, göreceğiz. Evet, burada Sion'u izliyoruz Asım'cım. Baus tarzı benim videoları izlemiş kardeşimiz.
Rumble'da yemedi ama farkındaysan.
Oğlum şu an mesela oraya kafa atmaması Rumble'ın altın yaptı ligi benim için.
İyi bir oyuncu.
Oo, güzel bir sıçra geldi.
Dur bakayım. Fena değil gibi. Rumble niye dileniyor orada öyle?
Adam öleceği yeri de biliyor.
Minyonlar burada bir şeyler yapacak bu ya bence.
Ne yapacak oğlum? Ölüp minyonları öldürsün.
Ve bir dakika oyalaması var. W'si geldi.
Ee?
Dönüp öldürmesi var.
<laughs> Aa, kaçıyor mu?
Oo. Şimdi bunun elosunu nasıl anlayacağız biz?
Oğlum tamam da ben sana söyleyeyim. Neyse ben söylemeyeceğim, yazacağım.
Bu, bu mu play? Bak bir çok durdu, gördün mü tipi atarken?
Vallahi kaçtı.
Bak tipi attığı yer de kötü abi. Beyza atmadı tam. Ben bunu sallıyorum ya. Tam hazırım.
Ben de hazırım.
Kameraya mı gösteriyoruz?
Evet.
Lan onu yazdım sildim ben.
Plat dört kanka. Altın kaç ama.
Nasıl kaç? Oha!
Tamam plat diyeyim ben de, tamam.
Plat altın.
Yok yok, tahmin gold mesela kaç, altın kaç.
Tamam o zaman onu da yaz kanka.
Yuh kanka, altını nasıl bileyim ben?
Evet.
En çok yaklaşan kazanmış oluyor.
Ha.
Aynen.
Altın iki. Neymiş?
Tuna Pasta gold bir.
Eee <laughs> ben de plat dört dedim oğlum.
Oo. Nasıl?
Aynı.
Nasıl aynı oğlum?
<laughs> Yakınlık aynı oğlum.
Abi saçmalamayın ya.
İkimiz de bir. <laughs> Evet.
Öyle şey mi olur?
Berabere kaldınız.
Evet.
Plat dört kaldı mı ya?
Berabere kaldınız. Puan alamadım.
Berabere kanka.
Abi adamın hakem yok mu ya?
Al.
Salamıyoruz. Jaye diye bir trash oyuncumuz atmış bu videoyu da.
Evet. Kanka bak burada nickleri falan da şey yapacaksın.
Türkiye
Bak üst koridor mesela orada bak Tuysuz Ayva var.
Tüysüz ayva.
<laughs> Mesela. Oo, yalnız görmeden çekti.
Oo, bak rastgele çekti. Adamın aşağıdan yürüdüğünü mü gördü lan? Bir geri sarıp izleyebilir miyiz hocam?
Bu oyun kazanamayan ama yetenekli adam elosu.
Evet evet. Hani şey plays trash anladın mı?
Abi bunu bilemeyiz ki ama ya. İsimler de çok şey. Şarlara da bakayım bir.
Neyse.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ne yazdın ya?
Altın bir.
Plat üç.
Evet, Plat dört. Kim yaklaşmış?
Yine aynı.
Oğlum olmaz ya böyle. Ya plattır ya gold'tur arkadaşlar. Bakın. <laughs> Bak. <clears throat> Çok yaklaşıyorum ben bence. Sen yak- Nasıl?
Ben de çok yaklaşıyorum.
Adamın ligini bilmiyorsun ki daha.
Oğlum ne alaka? Bir lig var.
Bak şimdi. Kardeş.
Saçma. <laughs> Bahane uydurma.
Kardeş ligi ne? Bak.
Evet, Bloody Red Wolf. Oo! Bu arada neyse ben sana tüyo vermeyeceğim.
Ne diyorsun ya? Aa, tamam.
Yazdın mı?
Ne yazdın ya? Plat iki mi?
Plat iki. <laughs> Ne ligi?
Ne?
Diamond bir.
Nasıl ya?
Elmas dört daha yakın kardeşim.
Hayır ya.
Yazarlar buraya.
Abi elmas bir olamaz.
Bak üçtür. Adamların ligini biliyorum farkındaysan.
Oğlum onda bir şey yok ya.
Nasıl? Daha hiç ligini bilmedin ya adamların ligini.
Oğlum ligini bilmedin diyorum. Plat dört diyorum, adam altın bir çıkıyor. Ligini bilmemek. Sen de altın iki diyorsun.
Nasıl?
Sen de bilmemiş oluyorsun o zaman.
Bak birine sorarsın der ki sana platım ya da altınım.
Boş yapma. Hadi.
Hangisi?
Bak alt bak. Bir adam altın birse hiçbir zaman altınım demez.
Bak.
Altın birim der.
Bak mesela ben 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 atıyorum.
A, bak altınım kim der biliyor musun? Altınım kim der?
Ne de kim der mesela?
Söyleyeyim mi sana? Altın dört adam altınım der.
Ben altın birim.
Sen Master sıfır puansın.
Sen bana sen bana
Dur dinle. Master sıfır puansın.
Evet.
Bir tane de Master dört yüz puan adam var.
Evet.
Sence Master dört yüz puan adam şey der mi? Master'ım.
Şimdi ben mesela ben sana sorsam senin ligin gold.
Master dört yüz puanım der. Hı. Tamam.
Ligin ne dedim? Bence plat dedim.
Gold bir derim.
Bence plat dedim. Aa sen bilemedin dedim bana. Aa ben zaten plat dört diyecektim sana, yaklaştım mı diyeceğim.
Nasıl yani? Ne diyorsun oğlum? Benim söylediğim örnek efsane örnekti. İzleyiciler karar versin.
Bir ilehi oyunu.
Niye miydi?
İlahi mit. Bence güzel seçim. Karşı seçimlere baksana.
Ömer Ethem karşıda.
Neyi dodge'luyor kanka mesela?
Ömer Ethem pardon. Oy.
Ben mesela oynayan arkadaşlarda <laughs> tek yere yürümek dışında bir şey görmedim mesela hareket <laughs> tarzında. Arkadaş Nur'un bir şeyini dodge'lamaya çalıştı olmayan. Oradan da puan kırdım. Buraya ben bunu diyorum ya. Deniyorum şansımı. Ne yazdın? Aa o var, dur dur.
Silver dört.
Oğlum bir saniye.
Geçti.
Ben aa, bir saniye.
Bak geçti. Kaldır. Geçtir.
Arkadaşlar oralara çok düşmediğim için altından önce silver değil.
Kaldır. Kaldır. Kaldır.
Bronz geliyor sandım. Silver yaz.
Kaldır.
Silver dört yazacaktım. Neyse umarım bronzdur.
Kaldır.
Ben oğlum bilmediğim için altından önce gerçekten bronz.
Ne ligi?
Evet, Bronz bir.
Of.
Ben bildim oğlum.
Nasıl?
Silver dört.
Bronz dört. Bronz bir miydi? Of oğlum iyi bilmişiz ha. Yalnız bunun Dünya Kupası falan varsa bu kardeş Elo ne kardeş ligindenin birinciliğe oynarım yani.
bir bir. Oğlum bu arada bak şunu sen hala farkında değilsin.
<laughs>
Bronz bir Silver'a daha yakın oluyor. Bronz dörde değil. Mesela bronz dört çok farklı bir level. Bronz bir yine oradan bir tık kurtulmaya hak kazanmış bir insan oluyor.
Hangisi daha yakın olduğunu hesaplayayım mı sana?
He.
Bak şimdi. Silver bir.
Bu ligleri bilmiyor oğlum.
Aa bir saniye.
<laughs>
Ya dört en kötüsü mü?
Evet kanka. Eyvah. Eyvah.
Ya böyle olmaz ama bu ya. Hayır, ben Master'da stuck olduğum için bilmiyorum öyle ligleri arkadaşlar.
Evet. Başlıyoruz. Oy.
Kanka o Yasuo'nun <laughs> basit saldırı atmayıp o Q'yu atıp sıçratması elimi tek bir lige götürüyor.
<laughs> Basit saldırı.
<laughs> Başka bir şey dersem ayıp olur. <laughs> Al ben de yani ayıp olur. Öbür arkadaşlara ayıp olur gibi geliyor ya ben. Yani daha yükseğini falan söyleyeceğim şimdi ama gören arkadaşlar, o ligde oynayan arkadaşlar alınmasın hiçbir şekilde gerçekten.
Ya ama bunu ya tamamen hani niye yazıyorum bilmiyorum.
Oo.
Çok yüksek bence bu yazdığım ama.
Ben de bak Silver dört.
Yine iyi düşünmüşsünüz ya.
Ne?
Arkadaşım gümüş gidemez.
Gümüş gidecek bak.
Kirigaya Kazuto Bronz ikiymiş.
Ya hayır ya.
Bronz iki. Ah trolleyemedim ya.
Bronz bir yazacaktım. Yemin ederim bronz bir yazacaktım. Çok yüksek silver üç.
Ben beş sıfır kazanıyorum. Light'ı yine bir.
Evet. Light'tayız. Yasuo Asım bu sefer.
Yone değil mi lan?
Yasuo lan. Oğlum Yone gibi Yasuo.
Oğlum bir saat, oğlum o nasıl skin lan?
<laughs>
Yone değil mi bu?
Vallahi ben de öyle sandım ama soldan baktım ben Yasuo.
Yalnız
Oraya bakıyorum Yone, buraya bakıyorum Yasuo.
ben Yone, ekranda Yone, oğlum bu Yone.
Ben de öyle sandım.
Dur bir daha izleyeyim.
Sanki kılıcı da çok büyük. Değil mi? Oy.
Oo, Lux'ın oynayışı direkt Elo'yu iki, iki lig düşürdü ya benim tabirimde. <laughs> Sen de düşürmedi mi? Ben yazdım.
Ben de yazdım.
Hazır mıyız? Ne yazdın?
Gümüş iki.
Ben gümüş iki yazdım.
Ay gümüş bir pardon.
Benim herhalde.
Ne ligi? Light'ın?
Ligi ne? Adamın ligi. Allah.
Beraberlik ihtimali yok. Gold dört.
Yes. <laughs>
Nasıl gold durdu abi o Lux?
Oğlum Lux belki Silver'dır. Aynı oyuna gelebiliyorlar sonuçta.
Çara, Gangplank bak anladığım sular bunlar.
Asım bak bunu bilemezsen yenilmişse. Oo, o ne?
Oo, yalnız bu hareketi kanka bu hareketi yapması hiç kolay değil.
Artı üç yüz yetmiş iki gold.
Bunu bir daha mı izlesek ya? Etrafındaki adamlara falan bakayım biraz. Kanka adamın E Q'su bayağı iyi bu arada. Zamanlaması da çok iyi.
Ee, info yok.
<laughs> Alihan diyor kanka, bizim Alihan bros. <laughs> Yaz gitsin bros.
<laughs> Tamam ben buldum ya.
Ya bir G P'nin bu hareketi yapamıyor olması lazım ya.
Smurf'tür. O yüzden ligi tahmin edeceğim.
Ettim.
Ne? Altın üç.
Çara Gold ikiymiş.
Yeni o Çerez Gold,
<laughs> üç iki.
De, devran.
Gold'da oynadığı için Gold'da
<laughs>
Devran bir döndü.
oynadığı için rakiplerini iyi tanıyor arkadaşlar. O yüzden biraz kolaylık var tabii, bunda da kolay bilsin diyor.
Ağlama.
Master'lar falan da koymak istediler tabii ama
Yok T R'de. <laughs>
Çerez anlamaz diye genellikle Diamond'ın altını koymuşuz videoya galiba. Öyleleri denk gelmiş büyük ihtimalle.
Evet başlattım Asım, ağlamayalım. Eko.
Oo. Oo.
Bence şu ana kadar gayet iyi oynadı. Hani kötünün iyisi diyelim. Cassiopeia'nın o flash. Ne diyorsun Asım?
Ben yazdım tahminimi. Bu çok oldu galiba ya.
Aa aynı.
Aynı çıktı bu sefer.
Biraz uçurum var gibi ama.
Ne?
Ney?
Plat deme ya.
Diamond dört.
Ah plat dört yazacaktım.
Ney?
Diamond dört böyle mi oynar ya?
İmkansız ya.
Neyse arkadaşlar bu videodan
Başlat bakayım. Tamam ama Eko belki olabilirdi. Cassiopeia olamaz.
<laughs> Neyse bu videodan sizler de olabilirsiniz yani.
<laughs> Gerçi elmastı bak. Eko gel altın gibi oynamamış ki kanka ya.
İyi de hoca. Doju iyi de o sıçra. Ben sırf o sıçradan plattan altına düşürdüm elemanı mesela. on altıya dörtlük skorla şu an <clears throat> ne yapıyor Uzay'a mesela?
O zaman M F.
<laughs>
<laughs> E bu Smurf.
Bu nedeniyle iyi oynuyor ama öbürleri mesela ne yaptı oğlum?
Ne diyorsun Asım? Söyleme.
Arkadaşın elosu öyle bir şey deneyelim.
Ne dedin?
Çeviriyorum. <laughs> Ben plat üç yaptım dört yerine. <laughs> Bileyim diye. Ne bu arkadaş? Legend Peace. Piyas.
Ne? Söyle.
Yine uçurum var ya.
Ne ya?
Yukarıda mı?
Düşük aşağıda aşağıda kes.
Aşağıda mı?
Silver bir.
Oh, ben yendim.
Abi nasıl ya?
<laughs>
Sen de bilemedin abi. Silver adam. <laughs> Silver adama plat demişsin ya. Kötüye gidiyorum ya. Bilememeye başladık hocam. Güzel ver ya kolaylarından şöyle. T R Z mi? Oo, ne oldu öyle ya?
Ee? <laughs> O yalnız bayağı iyi oynamış ha. Ne diyorsun?
<laughs> Dur bilmiyorum.
Ne yazdın?
Elmas bir yazdım.
Plat üç.
Sonra bir tek geldi birinden.
Nasıl ya Furkan, nasıl bilirsin ya?
Ben.
Hayır.
Benden mi?
Evet, senden.
Ya nasıl?
Ya easy.
T R Z Plat üçmüş.
Ben adamı hareketinden anlarım.
Ya bir play yapayım dedim.
Ben hareketinden anlarım.
Abartayım. Ya bu arada Xerath'ın nick'i bana tanıdık geldi. Ben o yüzden yüksek yazayım dedim.
Gol yazmam gerekmiyor muydu oğlum o zaman?
Kanka eskilerden ama. Yenilerden değil. Eko Kerem. Nerede Eko Kerem? Geliyor.
Karam Vayne.
Ee?
Oo, güzel sıçra.
Abi Asım şu çocuk gibi oynasan yarı finale çıkardık ya Banko.
Finale çıkardık. Yeni finale çıkmadık mı zaten ya?
<laughs> Yarı finale çıkmadık kanka.
Çıkmadık mı? Eyvah.
<laughs> Bir dakika, ben bir daha izlemek istiyorum Eko Kerem'i. Müsaaden olursa diğer kişileri izleyeceğim.
Şimdi Eko Kerem çok bize bir şey göstermedi.
Bu arada bu bayağı iyi bir hamle.
Vayne'in Vayne'in ultisine sıçramak çok iyi. Ay Malphite'ı.
Bir de kısa mesafe.
Bir de kayıtlıyor yani adam sürekli ileri geri klik atıyor ama başta bir çok az atıyor sanki ya. O benim normalde Master da dersin, Diamond da dersin ama biz bir düşük, ben bir düşük tahmin edeyim biraz yine.
Asım bana oyun yapıyor.
Ben sevdim burayı ya.
Ney?
Plat iki.
Elmas dört.
Ne dikerim?
Birinden tek geldi.
Yine mi? Ben olayım lütfen.
Kimden? Ben olayım ya.
Ben olayım, çok keyiflenirim.
Diamond dört.
Oo.
Nasıl Diamond dört ya?
<laughs> Oh be.
Mesela ama Diamond dört mantıklı.
Oh Asım, sen tuttursan galiba iki sayarsak gün sonunda hakem değiştirse öne geçiyordun.
Evet.
Çok korktum.
Plat iki de yakınmış ama şimdi. Ben daha yakın sayabilir miyim kendimi?
Çok korktum. Ama bak Elmas dört politik cevap kanka.
<laughs> Yani nasıl abi?
Hani plat bir de olabilirdi. Arada kaldım. Sen şimdi düşük cevap vereceğim dedin.
Yani.
Elmas dördü bir kitledim. Üstünün hepsi benim. Anladın mı? Çok iyi cevaptı bu arada. Evet Asım. Seni zaten yendim. O zaten beklenen bir şeydi. Onu zaten konuşmamıza gerek yok.
Hayır.
Şimdi şeyi soracağım sana. Ee, kim sence en iyiydi? Şimdi ben böyle kafamda düşünüyorum. Diana'nın pentası var.
Diana var, G P var, Camille var.
Gangplank'in oyunu var. Camille'in oyunu var. Bence Vayne'in var.
Vayne'in var bir de.
Bir de Thresh var bence.
Evet, şimdi de güzel.
Thresh'inki de evet böyle inanılmaz bir penta falan değil ama bence çok iyi bir görüş oyunu mu ne denir?
Hmm. Abi oradan görüş Mind Games, akıl oyunları diyebileceğimiz
Ama bir de şöyle şu açıdan bakıyorum ben. Sonuç olarak ne olursa olsun bazen penta dediğimiz şey hani öne çıkıyor.
<laughs> Penta olduğu için
Yani sonuçta zor bir şey. Hepsi zor. Hiç kimseyi küçümsemiyorum. Ama bu tarz böyle hamle dediğimiz şeylerde sanki o bir tık öne çıkıyor.
bence
Ne diyorsun?
yani Penta olunca tabii Play'in ismi değişiyor bir. Çok güzel hareketler yapan arkadaşlar var şimdi. Ben şu an zorlanıyorum açıkçası yani bir tane seçmekte. Bence ama Diana'yı seçelim bence.
Diana'yı mı seçelim?
Onu da oynayalım kanka.
Ya bir de bence şimdi bak mesela o Diana'yı bir daha izleyelim.
<laughs> Aynısını seçiyoruz.
Bak burada tüm olay aslında şey değil. Şimdi mesela adam bu pozisyonu aslında kısmen görüyor. Evet, basit bir pozisyon aslında baktığın zaman ama mesela adam burada mesela Zhonya'yı bekliyor. Arkadaşının gelmesini. Hani aslında biraz beyit de var.
<laughs>
Yok şimdi o ses insanlar bekliyor ama konuşuyorlar.
Abi iki tuşa bas.
Bana ses geliyor. Arkadaşıyla konuşuyorlar.
Abi iki tuşa basmış ya.
Tamam, iki tuşa basmış zaten, yapacak bir şey yok. Ama ben Diana'nın hem evet.
Güzel gözükmüş oğlum. Direkt beşte beş atıyor adam.
Yani bir de tekte beşte beş yani. Bence kesinlikle bu Asım.
Olur. Kabul edildi.
Bloody Red Wolf arkadaşımız da bizden sürpriz ödülü kazanmayı hak etti arkadaşlar. Hepsi güzeldi. Gerçekten hani kolay gibi gözüküyor ama biz böyle arada da konuşuyoruz. Hani şey yapmayın böyle, hani sonuçta size tüm videoyu izlemiyorsunuz. <laughs> Arada da birkaç konuştuk ama Diana'nın dediğimiz gibi yani en çok beğenilen hareket oldu. Tabii penta olması da burada bir adım öne çıkarttı diyebiliriz. Buradaki hamlenin. Evet, gördüğünüz gibi videomuzun ilk <laughs> serisinde Asım'ı biraz ee, zora soktuk.
Türk Batuhan.
Artık yani kabul etmesi lazım bazı şeyleri.
Sen zora ben
Kabul etmesi lazım bazı şeyleri. İlk videomuz bu şekilde sonlandı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
ederiz.
Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız içerik fikirlerinize her zaman açığız.
Aynen.
Unutmayın. Yazarsanız ben çok eğlendim videoyu çekerken. Siz de eğlenmişsinizdir umarım. Teşekkür ederim Asım.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.